Aşağıdaki özdeş kolyeler iki farklı makara sisteminde F1 ve F2 kuvvetleriyle dengelenmiştir. Makara ağırlıkları ve sürtünmelerin önemsenmediği sistemlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İlk önce kuvvet kazançlarına bakalım. Burada kuvvet kazancı 3 olacaktır. Çünkü yükü 3 tane ip taşıyor. Burada kuvvet kazancı 2 olacaktır. Buna göre sistemlerde eşit sayıda hareketli ve sabit makara bulunur demiş. Doğrudur. Bir tane sabit, bir tane hareketli. Alttakiler hareketli, üsttekiler sabittir. Kolyeleri eşit yüksekliğe çıkarmak için birinci sistemdeki ipin daha fazla çekilmesi gerekir. Doğrudur. Çünkü orada kuvvetten kazanç fazladır. Kuvvetten kazanç fazlaysa yoldan kayıp da fazla olması gerekir. Sistemlerdeki kolileri dengeleyen kuvvetler arasında F2 büyüktür F1 ilişkisi vardır. Bu bilgi de doğrudur. Kuvvet kazancı fazlaysa kuvvet küçük olacak. Kuvvet kazancı azsa kuvvet büyük olacak. İpler eşit miktar çekildiğinde sistemlerde yapılan işler eşittir demiş. Yanlıştır bu. İpler eşit miktarda çekildiğinde bunların yükselme miktarı eşit olmayacaktır. Dolayısıyla yapılan işler de eşit olmayacaktır diyeceğiz. Buna göre cevabımız D seçeneği olur.